Eğer yabancı hakemler olsaydı, buradan bütün Türk kamuoyuna sesleniyorum. Bugün puan farkı falan yoktu. O puan farkı olan takım niye altı maçtır maç kazanamıyor Avrupa'da? Kimle oynadılar? Manchester United'la, City'yle, Real Madrid'le mi oynadılar? Bir düşünün bakalım. Hangi takımlarla oynadılar? Avrupa'nın hangi sıradan takımlarını yenemediler? Bir düşünün bakalım.
Dediniz ki ligden çekiyoruz. E, insanlar geldi.
Demedik, öyle bir şey demedik.
Ali dedi yapma, yapma Allah aşkına.
Demedik. Bak, nerede dedik? Geliyoruz. Kısacası bu. Aa, Rambo! Gerekiyorsa da bir altıyla ineceğiz. Gerekiyorsa. Bu kararı aldığım zaman zaten bir altıyla uçma söz konusu. O zaman siz de bizim gibi Süper Kupa için, hatta bundan sonraki ligin kalan bölümü için yabancı hakem talebinde bulunun, destekleyin.
Hakemler insandır. Herkes hata yapabilir. Bunu ilk söyleyen biziz. Her zaman söyleyen biziz. Bugüne kadar da hakem konularına, mevzularına hiçbir zaman girmedik.
Biz arı kovanına çomağı soktuk.
iki bin on birden beri doyamadılar bizi yemeye. Ben istenmediğim yerden durmam.
Buradayız, güçlüyüz. Adım adım geliyoruz. Adım adım geliyoruz.
Hangi yapıyı hatırlatıyor size? Hangi örgütü hatırlatıyor size? Devleti ele geçirmeye çalışan, ülkeyi ele geçirmeye çalışan bu terör örgütünün en kuvvetli, en gaddar olduğu dönemde futbolda en çok faydayı kim sağladı?
Fenerbahçe taraftarına sesleniyorum. Biz şampiyon olacağız. Bunu yazın kafanıza.
Ve son düdük çaldı. Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü yılının şampiyonu Galatasaray. Tarihinde yirmi dördüncü kez sezonun en büyük Galatasaray oluyor.